Neslihan Stamboli ikinci romanı Rüya, Kırık Rapsodi 2 ile okurların karşısında.
Kırık Rapsodi'nin devamı Rüya. 1900'lü yılların başından bugüne kadar uzanan 100 yıllık bir dönemde Macaristan, Türkiye, Fransa coğrafyasında bir ailenin dört kuşağına yayılan epik bir anlatının, buna romantik bir destan da diyebiliriz. İkinci ve son kitabı Rüya.
Kitabını romantik destan olarak niteleyen Neslihan Stamboli, romanın olay örgüsünde iç içe iki hikaye anlatıyor.
Ana hikayede Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun çökmesinin ardından Macaristan'da yaşanan siyasal ve toplumsal değişimler, İkinci Dünya Savaşı, darbeler, demir perdenin inmesi, 56 devrimi gibi tarihi olaylar sırasında soylu bir geçmişe sahip olan Macar bir ailenin zaman zaman bir araya gelen, zaman zaman farklı ülkelere savrulan, Fransa'ya, Türkiye'ye, Türkiye'de İstanbul'a, Karabük'e, İzmir'e savrulan bireylerinin yaşadığı kişisel dramlar, fırtınalı aşklar, sanatsal arayışlar, özgürlük uğruna ölümü göze alarak ödedikleri bedeller, iç çatışmalar, bu iç çatışmaların getirdiği kişisel dönüşümler anlatılıyor.
Kurgunun dış çatısını oluşturan hikayede ise bu ailenin dördüncü kuşağını temsil eden Rüya'nın Bir Macar Rapsodisi adlı kitabını yazması ve bu kitabın filme aktarılması sırasında yaşadığı değişim ele alınıyor.
Birinci kitabın Kırık Rapsodi'nin sonunda cevabını merak ettiğimiz sorular yanıtlanıyor rüyada. Anlatılan yaşamlar gerçekten sonu olmayan acılarla dolu kırık bir rapsodi gibi mi? Rapsodinin coşku dolu, duyguların uç noktaya vardığı son bölümü hiç başlamayacak mı? Rüyalar gerçekleşmeyecek mi? Bu acılar bitmeyecek mi? Bu soruların cevaplarını buluyoruz rüyada.
Neslihan Stamboli imzalı Rüya Kırık Rapsodi 2 raflardaki yerini